Merhaba arkadaşlar. Kuzey oyun oynuyor. Küçücük bir kepçeyle kova mı dolduruyorsun oğlum?
Aha.
Bakayım alıyor mu? Aldı mı? Göreyim kepçeni. <laughs> Dolmuş mu? Nereye dolduracak onu? Hmm, boşaltsın. Bir de dönüyormuş. Doldur. Orada daha büyük kepçelerin var senin. Neden küçücük kepçeyle uğraşıyorsun?
Ama bunlar
Ha, önemli olan onunla mı doldurmak? Doldur. Hop. Bir de ses çıkartıyor Kuzey. <laughs> Babuş. Koçum. Babuş. Su içti babuş. Birazcık da babuş sevelim. Galatasaraylı. <laughs> Anahtarı da takmışsın.
<laughs>
Gel kızım. Ne yapacaksın zinciri acaba? Gel. Kardeşin oyun oynuyor.
Kalıpları ben aldım.
Niye? Kalıpları niye bıraktın? Kalıplarını da getir.
Ya!
Orada drone vallahi parçalar onları. İşte büyük kepçeye geldi. Kova çok çabuk dolacak Kuzey şimdi. Hı. Hoppala. İşte bak ne güzel oluyor, ben sana dedim. Doldur. <laughs> Babuş. Dur. Kuzey oyun oynuyor. Babuş. Bakayım ne kadar doldu. Aa, az dolmuş. Biraz daha doldurman lazım. Doldur. Getirdin mi kalıpları kızım? Bak Kuzey dolduruyor. Kova dolduruyor Kuzey.
Oldu ki. Bunu toprak yapacağım.
Ne yapacaksın?
Buna toprak
Toprak elenmez ki onunla.
Elenir.
Bence elenmez.
Elenir. Diyorum. Elenir gidiyor. Tabii bu.
Elenir mi?
Elenir.
Dene bakalım.
O ne ya?
Hı.
Elenir.
Dene. Elenecek mi elenmeyecek mi bakalım. Hı. Şimdi göreceğiz.
Kovama bak.
Bakayım kovana. Oo, çok dolmuş. Babuş da merakla bizi seyrediyor.
Niye sevgili ki?
E, oynuyorsunuz burada, merak ediyor.
O da oynamak istiyor. Oynama.
Bence de o da oynamak istiyor.
Oynama.
Hadi deneyeceğim mi? Dene bakalım. Eğlenecek mi? Bence eğlenmez.
Doğru.
Çok ince eğleniyor. <laughs> Un gibi eğleniyor Masal. Çok ince olan eğleniyor. Olmuyor yani.
Oluyor.
Şununla, şununla olabilir bak, bununla. Bunun elemek için yapmışlar.
Yok ya olmuyor.
O sulamak için, ibriko. Onunla sulama yapacaksın. Olmaz. <laughs> Devir gitsin. Doldu mu Kuzey?
Bana solucan kokusu geliyor.
Solucan <laughs> kokusu mu? O nasıl bir şey? Solucan kokusu ne demek?
Burada bir yüz tane solucan var.
<laughs> Topraktan mı çıkmışlar?
Hı hı. Kaç tane solucan olacak?
He. Sen de miksere doldur Masal.
Neden ki?
İstiyorsan. Oo, orada bir de kocaman kamyonunuz mu var? Kamyon mu o? Ne o?
Jip.
Jip mi oluyor? Ben de bilmiyorum ne olduğunu. Şurada duruyor.
O jip.
Tamam. Ne dolduracaksın onun arkasına?
O jip olur.
Taşı mı kırdın?
O kum için.
Ha, kum için. Kum taşıyacaksın onunla, öyle mi?
Arkasına kum için.
Ha tamam, anladım. Bitti mi doldurman kovayı?
Evet.
Ne yapacaksın sonra o kovayla?
Hey,
<laughs> Eğiliyor musun?
ayaklarım yok.
Ayaklarım yoruldu anneciğim. Otur.
Oturamam.
Neden ki? Oturabilirsin.
Ama böcekler oluyor. Ben
Böcek olmaz toprakta, bir şey olmaz. Ne oldu Kuzey? Oldu mu?
Oğlum.
Hı. Hadi dök, ben de göreceğim bakayım ne olacak.
Bir şey söyleyeyim mi? Bir o anahtarı artık çekiyor ya.
Söyle bebeğim. Evet.
Normalde o benim.
Evet, okul anahtarın. Bakalım ne olacak, aç. Kaldır. Bence hepsi dökülecek. Aa, işte onun ıslak olması lazım anneciğim.
Yıkayacağım. <laughs> Uy.
Ama ıslatırsak da çok çamur olursunuz. En iyisi ıslatmayın.
Hmm.
Böylesi daha iyi. Böyle oynayın kuru toprakla.
Zaten altısı.
Evet. Altı ıslaktır. Kazıdınız mı ıslak bir yer çıkar.
Abi
Kuzey, şu arabanı da getirsene görelim.
bu
Evet. Kocaman bir araba duruyor orada.
Yo jip.
Jip mi artık neyse.
Gerçekten jip ben biliyorum.
Aa, atılır mı öyle hiç?
Uy. Allah.
Oo, zorlu yollardan geçiyor. Ne dolduracaksın ona?
Kum.
Kum mu? Toprak yani.
He.
Kürekle alsana anneciğim. Kürek aldım ben. Ha, o kürekle al, evet.
Bunu ele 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 yapacağım.
Tamam.
Ama bir saat olur.
Eleyecek misin?
Ama bu kadar açık da.
Tamam, dene bakalım.
Hayır bir şey.
Sen boşa. Aa, bana geliyor. Toprak bana geliyor. Ama toprak atma Kuzey. Bak ablana geliyor. Hadi arabanı doldur.
Böyle eliyoruz toprakları.
Bakayım. O ne?
O seyrediyor gerçekten.
<laughs> O nasıl elemek? Sen kalınları koysana şeyleri, toprakları.
Vallahi
Normal toprakları koy sen.
Ee,
Öyle yapmadan. Çok zor olur öyle.
ee,
Aa, çukura battı Kuzey.
şuraları kapatsak olur mu acaba?
Olmaz. Çukura battı senin araban. Çıkmayacak. Yamulmuş orada. Bir de kürek mi aldın kocaman?
Aa.
Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun Kuzey?
Ee,
<gasps> Arabasını gömüyor. Kurtulamayacak bu araba artık oradan.
oldu. Hepsi. Evet.
Bak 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 ne güzel de kürek kullanıyor benim oğlum. Aferin sana. On numara. On numara Kuzey.
Ya bir saate dolar belki. Dolar.
Arabasını gömüyor Kuzey. Eyvah, o araba oradan kurtulmaz.
Yok kurtulmaz diyor.
Kuzey bence bu araba buradan kurtulmayacak.
Ben kurtulacağını biliyorum.
Kurtulacak mı anneciğim?
Çünkü öyle işi sonra kurtuluyor.
<laughs> Evet, sonra çıkartıyor. Gömüyor gömüyor arabalarını, sonra çıkartıyor.
O gömülen şeyleri o kadar seviyor ki.
Hadi yap bakalım. Biraz hızlı hızlı yap.
Sevenler varsa yorumda yap.
Biraz hızlı hızlı. Çabuk çabuk olsun. Ama seni bekliyorum heyecanla.
Bazıları cik dolduruyorlar hepsi.
Hmm. Evet. Biraz böyle küreğini ittirsen daha kolay dolar.
Oh. Bu ne ya?
Ha, ittir evet. Senin gücün yetmeyebilir öbür türlü.
Ay yetebiliyor.
Yetebiliyor mu? Tamam.
Ee, da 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 da.
Koy bakalım. Oldu bence. Aldın. Aldın on numara Kuzey, aldın.
Vallahi oldu bana.
Galatasaraylı. Galatasaraylı çocuklar. Oldu. Gömüldü. Eyvah.
Galatasaray.
Araba kaldı orada. O tekerlekler çıkmaz oradan Kuzey. Bence çıkmayacak. Bak bu burada kaldı böyle.
Başka bir tekerleği de dolduracağım.
Öbür tekerleği de mi dolduracaksın?
Vallahi yok. Ama bozuldu.
Ne yapıyorsun? Oo! İşleri bayağı ilerlettin oğlum. <laughs>
Ya ama içine düşüyor şu taşlar ya.
Büyükler mi içine düşüyor?
Şunu düşseydi.
Evet, oraları niye açık yapmışlar ki öyle, anlamadım gitti.
Ama şunu koymak için şöyle koyabiliriz ama o kadar buraları da koymak için yok.
Evet. Ama tamamen kapalı kalıyor. Ay, açık kalıyor. Dikkatli ol anneciğim, dikkatli ol. Heh, dikkatli ol.
Şöyle karşı hepsi yapabilir miyiz acaba?
Kürek doldur. Kürekle doldur sen de. Kalp şekli. <laughs> Kalp şekli olmaz ondan.
Ee, evet, bir.
Anca kumlarda falan olur. Ay çok yoruldu.
Bir,
Kuzey çok yoruldu.
Yoruldu.
Yorulmadın mı?
Yok.
Tamam.
Sürüklendim.
Hadi benim işlerim var. Siz oynamaya devam edin.
Hayır, bir kere daha.
Bir kere daha mı atacaksın? E boşalttığın yeri dolduruyorsun şimdi. Nasıl olacak? Boşuna mı yoruldun? Hadi arkadaşlar hoşça kalın diyelim.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar. Ne oluyor? Bir dakika bakacakmışız. Bekliyoruz, bakacakmışız. Neye bakıyoruz? Arabayı gömdü toprağa. Hadi arkadaşlar hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Görüşürüz. Yeni videoda bay bay.
Kanalımıza evet abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Sizi çok seviyorum.
<laughs> Tamam.